İslam'a göre ruh nedir? Ruhun bedenden çıkışı ve geri dönmesi nasıl olur? Ruh hakkında daha detaylı. Değerli izleyici, ruh nedir? Nasıldır? Bedenden nasıl çıkar? Çıktıktan sonra nereye gider gibi sorular muhtemelen senin de aklına gelmiş, seni de düşündürmüştür. Hatta birçoğumuz ruh hakkında İslam dininin öğretilerine aykırı pek çok belgesel ve film izlemişizdir. Ruh hakkında dinimizde geçen en doğru bilgileri öğrenmek için videonun her iki bölümünü de sonuna kadar izle, beğenmeyi ve yakınlarınla paylaşmayı unutma ki dinimizi olduğu gibi daha çok insan öğrenebilsin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İslam alimlerinin ruh hakkında söyledikleri. Değerli izleyici, her şeyi yaratan Allah'tır ve ruh da diğer varlıklar gibi Allah'ın yarattığı mahluklardandır. Ruh kelimesi, rıh kelimesinden türemiş olup hafif rüzgar anlamını taşır. Ruh, gören ve işiten, bedene girerek onu canlandıran, uyku ve ölüm anında bedenden çıkan bir varlıktır. Ruh hakkında İslam alimlerinin farklı görüşleri vardır. Gelin onlardan bazılarını dinleyelim. İnsana hayat veren ruhun mahiyeti, insan bedeninde üstlendiği görevi, cisimle birleşme şekli ve aralarındaki ilişkiyi Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Ruh, yüce, nurani ve canlı bir varlıktır. Ancak duyularla hissedilebilen cisimler gibi değildir. Bir bakıma suyun gülün içinde dolaşması gibidir. Bedende bulunduğu sürece ona bağlı olarak tüm organlara hayat verir. Yüce Allah, insanları yaratmadan önce kıyamet gününe kadar gelecek olan Ademoğullarının ruhlarını huzurunda toplamış ve onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuştu. Tüm ruhlar da Allah'ın Rableri olduğuna şahitlik ederek evet sen bizim Rabbimizsin demişlerdir. Ölüm meleği tarafından ruh bedenden alınır ve kıyamet gününe kadar geçici olarak kalacağı alemde, yani berzah aleminde tutulur. Dünya ile ahiret arasında bir geçiş yeri olan berzah aleminin mahiyetini ancak Yüce Allah bilir. Berzah aleminde ruhlar ceza veya mükafat görebilirler. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kur'an ve sünnette ruhun mahiyeti. Ruhun gerçek mahiyeti hakkındaki bilgi doğrudan izzet sahibi olan Allah'a ait bir ilimdir. Allah bu ilmi yalnız kendinde saklamıştır. Nitekim Abdullah bin Mesud'un rivayet ettiği hadiste şöyle denir. Bir gün peygamberle birlikte Medine harabelerinden birinden geçiyorduk. Peygamber hurma ağacından yapılmış bir bastona dayanarak yürüyordu. O sırada bir grup Yahudinin yanından geçtik. Onlar birbirlerine ona ruhtan soralım dediler. İçlerinden bazıları sormayın, verdiği cevap hoşunuza gitmeyebilir dedi. Diğerleri ise hayır, mutlaka soracağız dediler.
İçlerinden bir adam kalkıp, "Ey Ebu'l-Kasım, ruh nedir?" diye sordu. Peygamber sustu. Ben kendi kendime, muhtemelen ona vahiy indiriliyor dedim ve ayağa kalktım. Vahiy indikten sonra peygamber şu ayeti onlara okudu. Sana ruh hakkında soru sorarlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir ve size pek az bilgi verilmiştir. Yüce Allah kitabında ve peygamberi de sünnetinde ruh ve onun bazı özellikleri hakkında bilgi vermiştir. Bunlar arasında tutulmak, yakalamak, canın alınması, bükülmek, gelmek ve gitmek, yükselmek ve alçalmak, hamurdan kıl çekilir gibi çıkarılmak gibi vasıflar yer almıştır. İslam'da bu vasıflara inanmak farzdır. Çünkü bunlar hem Kur'an hem de sünnet ile sabittir. Ayrıca bilinmelidir ki ruh beden gibi değildir. Allah'ın Adem'e kendi ruhundan üflemesi ne demektir? Yüce Allah Adem'i yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberin hadislerinde bildirilmiştir. Allah Adem'i yaratıp ona ruh üflediğinde, başka bir hadiste bildirildiğine göre ruh başına ulaştığında Adem hapşırdı ve Allah'a hamd etti. Bunu Allah'ın izniyle yaptı. Allah da ona, Rabbin sana merhamet etsin diye cevap verdi. Sonra Rabbi ona şöyle buyurdu. Ey Adem! Orada oturmakta olan meleklere git ve onlara Esselamu aleykum de. Adem gidip selam verdi, onlar da karşılık olarak ve aleykesselam ve rahmetullah dediler. Sonra Adem Rabbinin yanına döndü ve Rabbi ona şöyle dedi. Ey Adem! Bu senin ve soyunun selamıdır. Diğer hadislerde bu olayın farklı detayları da aktarılmıştır. Ahmet bin Hanbel şöyle demiştir. Abdüssamet, Enes'ten rivayet ederek Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletti. Yüce Allah, Adem'i yarattığında dilediği bir süre boyunca onu ruhsuz halde bıraktı. İblis, o ruhsuz bedenin etrafında dolaşmaya başladı. İçinin boş olduğunu görünce onun hiçbir şeye sahip olmayan ve hiçbir şeye gücü yetmeyen bir varlık olduğunu anladı. Ruh Adem'in gözlerine girdiğinde o cennetin meyvelerine baktı. Ruh karnına ulaşınca yemek yemek istedi. Ruh henüz ayaklarına ulaşmadan Adem cennetin meyvelerine ulaşmak için aceleyle sıçradı. Bunun üzerine Allah Teala şöyle buyurdu. İnsan aceleci olarak yaratılmıştır. Allah'ın ruhu ifadesinin anlamına dönelim. Yüce Allah Adem hakkında şöyle buyurur. Hani Rabbin meleklere ben kuru bir çamurdan, şekillendirilmiş balçıktan bir insan yaratacağım. Ona belirli bir biçim verip de ruhumdan üflediğim zaman onun önünde secdeye kapanın.
Kur'an'ın dil üslubuna aşina olmayan biri bu ayetten sanki Allah'ın Adem'e kendi zatına ait bir parçasını, yani kendi özünden bir şey üflediğini zannedebilir. Oysa durum böyle değildir. Yüce Allah, ruhu mükemmel şekilde yarattığı ve onu şereflendirdiği için onu kendisine nispet etmiştir. Nitekim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Kabe'yi ve genel olarak bütün mescitleri Allah'ın evi olarak adlandırır. Yüce Allah, mescitleri şereflendirmek ve yüceltmek amacıyla onları kendisine nispet etmiştir. Aynı şekilde Salih peygambere mucize olarak gönderilen deve de aynı üslupla Allah'ın devesi olarak adlandırılmıştır. Ayrıca peygamberin sahih hadislerinde İsa peygambere Allah'ın selamı üzerine olsun, Ruhullah yani Allah'ın ruhu denildiği bildirilmiştir. Bunun nedeni onun Allah tarafından yaratılmış, Meryem'e gönderilmiş ve Cebrail'in onun rahmine üflediği bir ruh olmasıdır. Yüce Allah onu bu şekilde şereflendirerek kendisine nispet etmiştir. Yüce Allah şöyle buyurur: Ey kitap ehli! Dininizde sınırları aşmayın ve Allah hakkında ancak hakkı söyleyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın peygamberi Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve kendisinden bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Allah üçtür demeyin. Kendi iyiliğiniz için buna son verin. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuk sahibi olmaktan uzaktır. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Yüce Allah bu ayette Hristiyanlara hitap ederek Meryem oğlu İsa'nın sadece Allah'ın elçisi olduğunu, yani onun ne bir Rab ne de Allah'ın oğlu olmadığını, Allah'ın onu ol sözüyle yarattığını ve onun tarafından Meryem'e gönderilen bir ruh olduğunu kabul etmeye, gerçeği söyleyerek iman etmeye ve Allah hakkında aşırılığa kaçmamaya çağırmaktadır. Vahiy meleği Cebrail'in ruh olarak adlandırılması. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de Cebrail adlı meleği ve onun getirdiği vahyi ruh olarak adlandırır. Nasıl ki ruh bedene girerek ona hayat verirse, Kur'an'da insanın kalbine hayat verir. Yüce Allah peygamberine şöyle buyurur: İşte sana da emrimizde bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi, kendisiyle doğru yola eriştireceğimiz bir nur yaptık. Şüphesiz ki sen doğru bir yola iletiyorsun. Göklerdeki ve yerdeki her şeyin sahibi olan Allah'ın yoluna. İyi bilin ki bütün işler sonunda Allah'a döner. Cebrail, Yüce Allah'ın emirlerini eksiksiz ve güvenilir bir şekilde yerine getirdiği için Kur'an-ı Kerim'de Sadık Ruh yani Ruhul Emin olarak adlandırılmıştır. Yüce Allah şöyle buyurur: Şüphesiz bu Kur'an, alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Onu Ruhul Emin uyarıcılardan olasın diye apaçık Arap diliyle senin kalbine indirmiştir. O, daha öncekilerin kitabında da zikredilmiştir.
Ayrıca Cebrail, Allah katında üstün bir makama sahip olduğundan mukaddes ruh olarak da anılır. Yüce Allah şöyle buyurur. De ki, Ruhul Kudüs, inananların inançlarını sağlamlaştırmak, Müslümanlara doğru yolu göstermek ve onlara bir müjde olmak üzere Kur'an'ı Rabbinden hak olarak indirdi. Ruhlar, bedenlere üflenmeden önce bir yere toplanan askerler gibidir. Rivayet edilir ki Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ben Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Ruhlar bir araya toplanmış askerler gibidir. Tabiatça birbirine uygun olanlar birbirine yaklaşır, uyuşmayanlarsa birbirinden uzaklaşır. Bir diğer rivayette ise bu hadisin başında Amra bint Abdurrahman şöyle demiştir. Mekke'de şakacı bir kadın vardı. Bir gün o, Medine'de yaşayan kendisi gibi şakacı bir kadınla karşılaştı. Bu durum Ayşe'ye haber verilince o şöyle dedi. Sevgilim, yani peygamber doğru söylemiştir. Ben Resulullah'ın şöyle dediğini işittim. Ruhlar bir araya toplanmış askerler gibidir. Burada söz konusu olan Adem oğullarının ruhlarıdır. Yüce Allah bu ruhları farklı özelliklerde yaratmıştır. Onların bir kısmı hayırlı işlere meyillidir. Diğer kısmı ise kötülüklere eğilimlidir. Doğası gereği hayra yönelen ruh, kendisi gibi olanlara yakınlık duyar, onlarla buluşmak ister, onların sohbetinden zevk alır. Kötülüğe meyilli olan ruh da aynı şekilde kendi benzerine yönelir. Anne karnında ruh ne zaman verilir ve neler söylenir? Allah anne karnındaki cenine ruh üflemek için bir melek gönderir. Nitekim Abdullah bin Mesud'un, Allah ondan razı olsun, şöyle dediği rivayet edilmiştir. Doğru söyleyen ve doğruluğu tasdik edilmiş olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Sizden her biriniz annesinin rahminde yaratılırken ilk kırk gün boyunca nutfe halindedir. Sonraki kırk günde kan pıhtısı, daha sonraki kırk günde ise bir et parçası olur. Sonra Allah bir meleği gönderir ve ona ruh üflemesini emreder. Bu meleğe dört şey yazması emredilir. O çocuğun amelini, rızkını, ecelini ve bedbaht mı yoksa bahtiyar mı olacağını yazması söylenir. Böylece anne karnındaki çocuk yüz yirmi günlük yani yaklaşık dört aylık olduğunda artık ona ruh üflenmiş olur. Ek bir bilgi olarak belirtelim ki hamileliğin her aşamasında anne karnındaki çocuğu aldırmak yani kürtaj yaptırmak büyük günahlardandır. Ancak dört ay dolduktan sonra bunu yapan kimse artık ruhu verilmiş bir insanı öldürmüş gibi en ağır günahı işlemiş olur. Üstelik kendi evladını öldürmekle bu günahını daha da ağırlaştırır. Bu nedenle bütün Müslümanları böyle bir günahtan sakındırıyor, bunu yapanları da vakit kaybetmeden tövbe etmeye çağırıyoruz.
Değerli izleyici, videonun ikinci bölümünde rüya sırasında ruhun bedenden nasıl çıktığını, ölüm anında ruhun çıkışını, çıktıktan sonra olanları ve şehitlerin ruhları ile ilgili bilgileri öğrenme fırsatını kaçırma.